Anam.
Nice.
Aa bak çıkıyor yukarıda.
Marked a location.
Helal.
Yok abi emniyete foto. Bıraktım hala durur gözümün içi bordo.
Canı bir, abi canı bir, al.
Bombo şeker gibi yerler o sanki bir rokko.
Helal. Şurada tek adam var burada.
Bir mermi ve banko. Gezerim dolu, sen köşeni koru. Bu yolun sonu evim cezaevi olur.
Helal ki sağ.
Ey dikenli yolum benim lan, neden mi sorun? Ey mahallem onur gurur vesilesi oğlum. Ey gayrimeşru ilan sokaklar. Harbi gettom flex, tetikçi kral tokatlar. Sikimden mi konuş bok atmam. Cinayetten bağlı akrabalar cezaya. Mahallenin kasap berberi çizer tası. Beni yakışıklı alır emniyet çeker basın. Şimdi gidip hakkımda yazın. Bir gün denk geliriz yazar mezar taşımda yazın. Bak bak bagajda kısa keleş.
Diğer tarafta da var.
Yakışıyor bize M P beş. Varmı sence la babaya eş? Ya keskin sayar neden aram keş? Bak bak bagajda kısa keleş. Yakışıyor bize M P beş. Varmı sence la babaya eş? Ya keskin sayar neden aram keş?
on altıda mahallede birçok suça tanık ol. Hakkımda bilinen emin ol birçok şey asılsız. on dokuzda ağır ceza mahkemede sanık ol. Ayakkabım pahalı ama genelde bağcıksız. dokuz milim pat pat mermileri kat kat koyuyorum üst üste yapıyorum haram. Dolu yokum baram, şikayet ettiğin abilerinde vardı zaten benim numaram. Abin Arap'tır rafta taraftır yarram. Önce beni iyi araştır. Para yap ve paraları paylaştır. Aracı yanaştır ekibi savaştır. Sevmiyorum zengin tipleri. Elimde.